Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar aşamalı kasacağız. Yanımda arkadaşım var arkadaşlar. O benim diğer hesabımda oynuyor arkadaşlar. Konuyu çok fazla uzatmadan videoya geçelim ama geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hemen geçelim. Ben hazır dedim. Bizim tam hazır dedi. Bir mod seç. Tamam, savaş topu harita böyle. Şimdi karakter seçelim. Bakayım ben bunda Frank'i mi seçsem? Tamam, ben Buzz'ı seçtim. Tamam, bizimki de Darryl'ı seçti galiba. Evet, Darryl'ı seçti. Amber var karşı takımda. Ama biz de iyiyiz. Bizde Amber var sonuçta. Şöyle direkt aksesuarı açtım. Tamam. Bizimkinin ölmesi lazım Amber'ın. Tamam, çok kolay. Oo, çok hızlı gol attık. Yine aksesuar. Ben atladım. Aa, Amber. Tamam. Ben yanıyorum ya. Ben öldüm. Benim ultim var en azından. Benim hemen gitmem lazım. Bizimkiler topu almış. Tamam, Amber gitti. Ve gol attık. Çok iyi, çok kolaydı. Tamam. İlkini aldık. Şöyle iyi, hemen tek hazıra basalım. Bakalım hangi mod gelecek. Ödül avı. Ödül avı ben çok sevmiyorum ya. Bir de güzel karakter lazım bize. Ben bir Byron'u aldım. Tamam, ben onu, o ne alsa tamam, aldı karakter. Hem Edgar aldı. O ama karşı takımda Chester'lar. Evet, geldik. Şu an tamam, bizim Edgar çok iyi. Ben onun canını doldurayım. Oo, biraz zor. Benim ölmemem lazım. Edgar öldü ya.
Şu Chester yani izin vermiyor. Tamam. Ben şu Spike'ın canını doldurayım da. Öldü ya. Tamam. Edgar'ın canını dolduracağım. Oo, çok iyi. Bitti oyun. O nasıl? Çok az farkla yenildik ya. En azından 3 kupa düşürdü benden. Hemen başlıyorum. Knockout geldi. Knockout bu haritada ben kimi seçsem ki? Şöyle Piper. Tamam, ben Piper'ı alayım. Tamam, bizimki de Dynamike kaldı. Şu an çok iyi bir takımız. Oo, çok kolay. Tek hamlede öldürebiliriz. Ben yine buradan gideceğim. Aramızda kimse yoktur diyecektim de. Oh, Tik. Tik ölmek üzere. Tik beni öldürecek. Öldü. Tamam. Tamam. İlk tur bizim. Dynamike kaldı. Şu an benim ultim var. O güzel. Şöyle tamam. Ulti atacağım. Ulti açtı o da. Tamam. Tamam. Çok güzel. Benim ultim de var. Hayır. Öldüm. Evet. Evet. Şöyle Tik'in ultisi var. Oo, çok iyi. Çok güzel kazandık. Yine aldık. Acaba gümüşe kadar gideceğiz. Gidebilirsek ya da bronz 3 oluyoruz. En hazır diyelim. Soygun. Soygun çok sevmiyorum. Tamam, ben El Primo mu alsam? Ben El Primo mu alsam ya? Tamam, Frank alayım ben. Önerdi zaten. O onlarda Edgar var. Edgar'a Brock sıkıntı. Şimdi benim aksesuarım var.
Tamam, Edgar'ı aldım. Şu an ultim var. Aşırı güzel. Ulti bir yapıştıracağım. Of, tamam. Tamam. Kimse çekemedim ama. Ulti attım kasaya. Oo, çok kolay. Biz kasaya dalsak yeter. Oo, tamam. Kazandık. Tamam. Çok iyi. Tamam. Şu an 300'deyiz. Hemen hazır diyelim. Savaş topu. Burada El Primo alacağım. Tamam, ben El Primo'yu aldım. Evet, karşı takım güçlü. Oo, karşı takım bizi öldürebilir. Search'leri var. Zaten bize bir çaksa öleceğiz. Olmaz ki böyle. Biz yeniliriz. Of. Biz aşırı güçsüz. Beni durdurdu Dynamike zaten. Biz yapamayız ki hiçbir şey. Şu an biz şeyi savunmalıyız, kaleyi. Bu da beni durdurdu anca. Boş boşuna ulti attım zaten. İlk tur gol attılar. O ikisi de hiper şarj açtı. Bu ne ya? Yenildik. Ama bu zaten yenileceğimiz belliydi. Hemen tamam, knockout. En güzeli knockout. Burada ben yine Piper alacağım. Dynamike alacak galiba bizimki. Tamam, Dynamike aldı. Tamam. Hayır ya. Tamam, başladık tamam.
Tamam. Belki alabiliriz ama onlarda Chester ve Dynamike var. Hemen şuradan gideyim. O Draco geldi. Draco'yu alabilirim. Şu ben gideceğim yanlarına. Çünkü ulti basmalıyım. Ulti attı çüş. Tamam onlar gelsin, ben ulti atacağım onlara. Ah be. Ben öldüm. Chester aldı beni. Son anda. Uf, alamadık. İlk tur onları. Şu Dynamike aşırı sinir bozuyor. Ve Chester. Ben Rico'nun yanına gitmeliyim. Tamam. Rico aldı. Oh, çok güçlüler. Ben öleceğim, ben öleceğim. Ben ölmemeliyim. Dynamike beni alacak. Tamam, ultisinden kaçtım. Ama ondan... Tamam, Dynamike gitti. Bu tur umarım bizim olur diyecektim. Adamda efsane bir karakter var. Hemen hazır diyelim. Ödül avı. En nefret ettiğim modlardan birisi. Bundan ne alabiliriz? Byron geliyor aklıma. Tamam, ben Byron'u alayım. Karşı takımda Ems, Bibi bir de Mortis yok. Edgar varmış. Ama bizde Surge var. O güzel. Ben gitmeliyiz. Ben zehir atacağım ki. Tamam, gitti. Surge bir çekse düzgün bir ateş edeceğim. Oo, bu Ems bana dalıyor. En azından biz öndeyiz şu an.
Şöyle canlarını arttırayım da. Tamam, ulti attım, tamam. Ah, biraz kasıyor. Tamam, ben zehirliyorum onları. Şu an çok güçlü bir takımız. Ah, Mortis bana geliyor. Tamam. Şu an biz de öndeyiz bir yıldızla. Ben şöyle can arttıracağım. Tamam, bir kişi oradaydı. Tamam, elimize aldık. Son bir yıldız. Onu da alacağız. Çok kasıyor benim. Tamam, Surge aldı. Oo, tamam, bronz 2 olduk. Şöyle hemen aşama ödülünü alalım. Açtım kostüm. Oo, çok iyi. Byron'a kostüm geldi. Tamam, bu çok güzel. Hem de destansı. Tamam, çok iyi. Hemen tekrar oynayalım. Aşamalı ilk defa bir kostüm geldi arkadaşlar. O kadar aşamalı hediyesi açtım. Hiçbirisinden bir kere bile kostüm çıkmadı. Sıcak bölge. Bir de ben her zamanki gibi Berry'yi alacağım. Şöyle bakalım. Tamam. Dynamike'la şey öne aldı. Darryl'i. Onlarda işte Emz var. Emz sinir bozucu. Ben hemen kendi tarafıma gidiyorum. Bir kişi hemen gitmeli karşı takımın sıcak bölgesine. Onlar da bize dalıyor bir kişi zaten. Ah, ben kendi canımı doldurmalıyım. İzin vermiyorlar. Bunlar bizim yerimize. Tamam, ben onu aldım. O arada benim üstüme benim dondurmalarıma gelen hemen canını doldurabilir. Of. Tamam, koltuğu aldım. O da beni aldı. Şu an bizim yerimizin bir tane yer dolmalı dolacak da. Ben direkt gidiyorum o tarafa. Tamam. Ben kendi canımı dolduracağım. Ah. Aa, Colt almış bizim yerimizi. Ben hemen gitmem lazım. Tamam, Colt'u aldık. Almamışız. Tam alacaktım ya. Onlar alıyor. Bizim o yeri almamız lazım. Dynamike'la Darryl'e gitsin, ben hemen karşı tarafa gitmeliyim. Benim canımı doldurmam lazım.
Aa, bizim yerimizi kaptı. Bir kişi benim yanıma gelmesi lazım. Tamam aldım. Son anda. Hayır, Daryl'in canını doldurmalıyım. Öldü. Colt bizim tarafa gidiyor. Aa, tam gitmişti. Kaybediyoruz. Maalesef. Hayır. Kaybettik ya. Ah. Biraz bire geri düştüm. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Yani bronz 2'ye kadar oynadık. Diğer videoda bronz 3'e kadar oynarız. Zaten herkese görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.